Merhaba arkadaşlar, bu videomuzun konusu eşlik ve benzerlik olacak üçgenlerde konu anlatımı çözeceğim. Testimiz ise dokuzuncu sınıf matematik ders kitabımızın ikinci kitabı arkadaşlar. seksen birinci sayfasında yer alan ki kendileri düzceni plaka işaretidir. on altıncı sıra sizde sorusu olacak arkadaşlar testi. Şimdi buraya ben oynatma listelerinin linkini koyuyorum arkadaşlar. Bu kitaba birinci ve ikinci kitaba tüm testleri sayfa sayfa konu anlatımı detaylı çözüyorum. Burada linkini koyuyorum. Ayrıca arkadaşlar konu anlatım videoları, sınıf çalışmaları, örnek yazılarında oynatma listeleri kanalımda mevcuttur. Bunlara da bakmanızı tavsiye ederim. Evet sevgili arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanlığı yetkililerine çok teşekkür ediyoruz emekleri için. Ben de size soruları çözerken konu anlatımında yardımcı olmaya çalışacağım. Soruyu okuyarak başlayalım. Bismillah. Der ki, doğrusal bir tahta parçası ve bu parçaya C noktasından monte edilmiş metal bir desteğin oluşturduğu eşit kollu olmayan bir tahterevalli verilmiştir. Eşit kollu olaydı bir denge olacaktı. Ee, böyle bir dengesizlik durumu oluyor arkadaşlar. Metal çubuğumuz, bu da tahterevallimiz. Tamam, destek bu C K, C K. Yukarıdaki şekillerde düz bir zemine K noktasından dik yerleştirilen bu tahterevallinin iki farklı konumu modellenmiştir. Dikkatini çekerim arkadaşım. Önce şöyle indiriyor, değil mi? Şöyle indiriyor. Arkasından da böyle indiriyor. Tamam. Ha, çok güzel. Tahterevallinin A ucu şekil birdeki gibi yere değdiğinde B ucunun yerden yüksekliği yüz yirmi görüyorum. B ucu şekil ikideki gibi yere değdiğinde de A ucu yerden yüksekliği altmış santimetre olarak ölçülmüştür. Ne kadar güzel. Buna göre aşağıdaki soruları cevaplayınız. Tane tane okuyacağız, cevaplayacağız. Öncelikle tahterevalliye yerleştirilen desteğin uzunluğunun kaç santimetre olduğunu bulunuz. Yani şu arkadaş X ne kadar acaba diyor. Şimdi sevgili arkadaşlar böyle durumlarda bak zaten konumuz da biliyorsunuz eşlik ve benzerlikle ilgili problemler. Bunları çözebilmek için de belli bir algoritmamız oluyor değil mi? Belli bir yöntemimiz oluyor. Ki onu da konu anlatım videolarında konuştuk sevgili arkadaşlar. Arkadaşlarıma tavsiye ediyorum. Şu kısımları çok iyi okusunlar. Tamam mıyız? Tamamız. Şimdi sevgili arkadaşlar bakıyorum. Şimdi ben böyle soruları çözerken şuna dikkat ederim. Yani birinci durum ile ikinci durum arasında bir ilişki kurmaya çalışırım. Buradan edineceğim bilgileri buraya taşımam lazım. Peki aynı olanlara bakacağım. Aynı olanlara vereceğim. Arkadaşlar bak X, X. Burada da X, burada da X. Bu cepte. iki numara. Şimdi bakın şu uzunlukla bu uzunluk da aynı. Ben bunları buraya da taşıyabilirim. Gel buraya da A ve B diyelim uzunluk. Bak burası da A, burası da B. Şimdi sevgili arkadaşlar senden kralı yok. Bak çok güzel bilgileri taşıdın. Öğretmenim efendim şunlar da aynı değil mi ya? Şu uzunluklar değil sevgili arkadaşım. Neden değil göstereyim ben sana. Bak şu arkadaşı aldım.
Destekte bak buraya koydum, şu kadar oldu. Şimdi bak şu bacağını, şu B'yi yere koyduğumda neler geliyor başına? Bak aynı mesafeye gitmiyor sevgili arkadaşım. Tak tak tak. Eğer şu X uzunluğu sevgili arkadaşlar, şu altmışın mesela tam yarısı olsa, yani şöyle olsa burada kabul ederim yani. E, ikizkenar olurdu. İkizkenar üçgen olur. Aynı olabilirdi. Ama bak durum öyle değil. Şöyle kaldırdığımda daha yakın oluyor. Yani şu A K mesafesiyle şurada F K diyelim. F K birbirine eşit değil aman, tamam. Ha olabilir mi? Olabilir ha. Onu da söyleyeyim. Ama biz çözeceğiz. Bunu arka bel bağlamayız. Bizim bel bağlayacağımız A, B, X, A, B, X. Peki öğretmenim tamam kabul ettim. Güzel şeyler söyledin. Nasıl yapacağız? E arkadaşlar temel benzerlikleri burada yazacağız. Dik. Bak burası dik. Burası da dik. Ne görüyorsun? Bakın A C K üçgeninin A C K üçgenin A B D mi diyelim buraya? D diyelim. Şu A, A, B, C, D, K, F, L. Buraya da E diyelim ya, verilmemiş. Arkadaşlar A B D üçgenine benzer olduğunu görüyorum. Artık bu konuları geçtik yani bir sürü konuştuk. Neden? Temel benzerlik. Bak doksan, doksan ortak açı, yöndeş açılar. Konu kapanmıştır. Harika. O zaman gel bu benzerlikten dolayı şeyi yazalım. Arkadaşlar bakın x'in yüz yirmiye oranı, x'in yüz yirmi oranı. Burada nasıl kolay yapıyorum? Bak aynı açı burada burayı görüyor. Büyük üçgende de burayı görüyor. Bunları oranladım. iki. Bak hiç affetmezsin. A ve B aynı ya. A B'den geçen. Şimdi minikten başladığımız için minikten. Minik doksanda nereyi görüyor? A'yı. A bölü büyük üçgende doksan nereyi görüyor? B'yi deme sakın. A artı B'yi. Tamam mı? Harika. Ve ve ikinci şekle gel sevgili arkadaşım. Yine aynı şekilde. Bakın şu e, değişik şekiller yazayım. Bakın bu ortak açıları şu arkadaşlar da şu arkadaşlar da yöndeş açılar. E, dolayısıyla A F E üçgeni benzerdir. A F E C K E'ye. Değil mi? C K E. Ceket gibi oldu, Celil gibi oldu. Tamam mıyız? Tamam. Şimdi buradan yaz. Bak bu sefer yine x bölü altmış. Bak bu açı x'i görüyor. Büyükte altmışı görüyor. Eşittir sevgili arkadaşlar. doksanlara gel. doksanlar da B bölü, bak ufaklık B'yi gördü. Hop yine A artı B'yi gördük. Arkadaşlar bu sana bir yerden tanıdık gelmiyor. Bana bir yerden tanıdık geldi. Hani bir ispat yapmıştık, hatırladın mı? Evet, oradan geldi değil mi aklına? Güzel. İspatı da çok güzel konuşmuştuk. Tales'te değil mi sevgili arkadaşlar? Tales konusunu işlerken şunu ispatlamıştık ya. Ama bu buna benzer değil ha. Burada paralellik var. Ama ispatlarken benzer yollardan yürümüştük. Peki Ne yapacağım? Bak sevgili arkadaşım, bu ifade, bu ifadeye, bu ifade, bu ifade, bunları taraf tarafa topluyorum. X bölü yüz yirmi ile X bölü altmışı toplar isem bununla bunu toplanıp bunların toplamı. Peki ben bunu neye dayanarak yapıyorum? Bak bununla da bunu topluyorum. Artı B bölü A artı B. Arkadaşlar şunu keşfediyorum. Bak bunların paydaları aynı. Payları da toplarsam ne görüyorsun? A artı B bölü A artı B. Ya arkadaş bu ifade bir. Değil mi bak? Aynı sayıyı aynı sayıya bölüm. Yani velhasıl kelam şu arkadaş bire eşitmiş. E bunu da iki ile genişlet bir zahmet. X bölü yüz yirmi artı iki x bölü yüz yirmi eşittir bir. Oho, x buradan artık bağırıyor değil mi? Topladım. üç x bölü yüz yirmi eşittir bir. üç x eşittir içler dışlar yüz yirmi. X avaz avaz bağırıyor. kırk santimetreyim diye. Santimetre miydi ya bu? Tabii canım santimetredir. Metre olacak değil herhalde Şimşek. Değil mi? Of. Şimdi değme keyfime. Bak kırkı buldum arkadaşlar. Şurası kırkmış. kırk, kırk yapıştır. Bak ikizkenar olabilmesi için buranın otuz olması lazım. Eğer otuz olaydı, evet bunun tekrar kalktığında yer nokta buraya gelirdi. Neyse o seni ilgilendirmiyor açıkçası. İleriki aşamalarda çok iyi anlarsan onu da düşünebilirsin. Biz şimdi kırkı bulduk mu? Bulduk. Keyifli bulduk değil, bulduk. <laughs> Keyifli miyiz? Keyifliyiz. Bursa'ya gel bakalım. Tahterevalli eşit kollu olacak şekilde tasarlanırsa, bak kırkı sabit tutacaksın. Hop şurası kırk olsun diyor yine. Tamam mı? Eşit kollu ta- tasarlanırsa tahterevallinin A ucunun yere inmesi durumunda B ucunun yerden yüksekliği kaç santimetre olur? Yani sevgili arkadaşlar şunu soruyor. Eşit kollu olaydı. Yani şöyle şöyle olaydı değil mi? E çok açık değil mi? Hop gel buraya A noktası. Burası B noktası. Şurasına K demiştik. Burası da C noktası. Nokta nokta nokta. B ucunun yerden yüksekliği. Arkadaşlar temel benzerlik teoremi zaten. Ve orta taban oldu görüyorsun değil mi? A C K üçgeni benzerdir A B D üçgenine. Buraya da D demiştik. Hadi kalsın. E arkadaşlar benzerlik oranını da söyle bana bir zahmet. Bak bire iki değil mi? Bak bir birim iki birim. bire iki. E dolayısıyla kırk bölü e, şu arkadaş B D dedik. B D eşittir bir bölü iki olacak. E, B D de seksen yani. Ben hani e, kitabı yazılı olarak görelim diye uzun uzun yazıyorum. Yoksa sen anladın zaten. seksen santimetre olur değil mi? Bak bire iki zaten. iki katı olacak seksen. Konu kapanmıştır. E güzel değil mi? Nefis hem de. C diyor ki tahterevalli şekil birdeki konumda iken şekil birdeki konumda iken A K otuz santimetredir. Ha, bak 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 bu sefer verdi.
Arkadaşlar şöyle şekil birdeki konuma geri geldik. Ama burada sana ben çok güzel bir şey göstereceğim. kırk, seksen, yüz yirmi. Hmm. Biraz dik yapayım orayı. Ben güzel çizimlere de dikkat ediyorum biliyorsunuz arkadaşlar. Tamam, şöyle yapmış olayım. Burası yer. Genelde yer böyle gösterilir arkadaşlar. Toprak zemin vesaire. Şimdi şurası otuzmuş. Gerçi çok güzel çizmedik ama neyse. Burası otuz, burası kırk biliyorsun değil mi? Güzel. O otuz santimetre tahterevalinin zemine paralel konumda dengede kalabilmesi için metal desteğin tahta parçanın hangi ucuna doğru kaç santimetre hareket ettirilmesi gerektiğini bulunuz. Şimdi sevgili arkadaşlar burada da olay şuna geliyor. Şimdi bak şurası, şurası B noktası, A noktası, C noktası, D noktasıydı. Nokta nokta nokta. Şimdi burası otuz ise e, ilk konumda ne dedik? yüz yirmiyi vermişti zaten. Burası da yüz yirmi. Değil mi sevgili arkadaşlar? E çok güzel. E yine e, temel benzerlik A C D üçgeni benzerdir. A C D. A B A, buraya D dememişti. K idi bu. D olan burası. Burası K. A C K üçgeni A B D. Değil mi? Güzel. Ne diyeceğim? kırkın yüz yirmi oranı eşit olmalı. Şimdi buranın buraya A D'ye değil mi? otuz bölü A D. Hepsi bu yani. Bak sevgili arkadaşım burada da görürsün. Bu bunun üç katı ya. Bu da bunun üç katı olacak. Yani A D eşittir doksan santimetre olur. Şimdi ben sana burada zaten kolayca bir konu anlatım videomuzda arkadaşlar Tales, Tales konusunu anlatırken bir şeyden bahsetmiştim. Şimdi bak bu arkadaş buraya otuz santim gitti ya. Bir otuz daha gelirsen şuradan bir dik çekersen burası seksen olur. Bak otuz. Bir otuz daha gidersen bir kırk daha artar. Bak kırk, kırk, kırk arttı. otuz, otuz, otuz gidersin. Bak sana doksanı verdi, gördün mü? İleride test çözerken de böyle numaralar yapabilirsin. Hatta şurası tam on beş santimetre olursa yirmi olur. Bak tam ortadan gelirsen kırk ile seksenin arası altmış. Şurası da yüz olur. Şuralar on beş, on beş, on beş, on beş giderse. Ne dediğimi umarım anlatabilmişimdir. E, bu soruyla alakası yok. Tamam. Alakası var aslında da hani çözmen için gerekli şart değil. Yeri gelmişken de konuşayım dedim. Güzel. A D'yi doksan bulduk mu? Bulduk. E sevgili arkadaşlar o zaman Şimdi bak burası toplamda ne kadar oldu? doksan santimetre oldu değil mi? Güzel. E sevgili arkadaşlar bak bu arkadaşın tam ortaya gelmesi için bak onu söylemiş işte bak. O söylediğimle alakalıymış demek ki. Tam böyle tam ortasına gelmeli değil mi? doksanı kırk beş kırk beş bölmeli. Şuraya gelmeli yani. Tam ortaya gelecek ki bak bunu ortalamış olacak. Şu mesafeyle bu mesafe. E doksan neyi istiyor o zaman sevgili arkadaşlar? Şuranın kırk beş olmasını istiyor. Demek ki doksanın yarısı olduğu için değil mi? doksan bölü iki eşittir kırk beş santimetre. E dolayısıyla bak e, şurası otuz santimetreydi. kırk beşinci e, santimetreye gitmesi için on beş santimetre e, sağa doğru. Sağa doğru kaydırılmalı yani. Tamam mı? Ha bak bir şey söyleyeceğim ha. Biz bunu dikeyde söyledik. Metal desteğin tahta parçasının, ha tahta parçasının dediği için o zaman şuraya bakmam lazım. Şuradaki mesafeyi soruyor o zaman bana, değil mi? Onu da nasıl yaparız sevgili arkadaşlar? Aynen şöyle yaparız. üç, dört, beşten de gidebiliriz. Evet. elli, yirmi beş santim çıkacak. Güzel. Arkadaşlar onu da şimdi şuraya gel. Bak şöyle bir üçgen yaptık. Şu üçgeni al. Şuraya taşı. Bak bu üçgeni aldım, buraya taşıdım. Şimdi şurası altmış, burası kırk, şurası yirmi olur. E, burası da on beşti. E, taşıma mesafesine ne, ne diyelim? E, T diyelim hadi, taşımanın T'si. Ne yapacağız arkadaşlar? T'nin karesi eşittir on beşin karesi artı yirminin karesi. Ama ben sana ne demiştim? Boşu boşuna on beş yirmilerle uğraşma. Bak bunu bir bölü beş ölçeğinde çiz. Niye bir bölü beş ölçeğinde dedim? Hem yirmi hem on beş üçe bölünüyor, şey beşe bölünüyor. Böldüm üç, böldüm dört. üç, dört, beş. Bunu da konuştuk. Şimdi bak dört katı, pardon beş katı, beş katı, beş katı, burası da yirmi beş santimetre olur. O zaman doğrusu arkadaşlar yirmi beş santimetre B ucuna doğru. Öğretmenim efendim, e şunu niye söyledin, kafamızı karıştırıyorsun? Sevgili arkadaşlar bu dikeyde, eğer dikeyde sormuş olaydı, dikey yani yeryüzünde, yeryüzünde metal çubuğun kaydırılma şekli, e, çubuk böyle sabit kalacak. on beş santimetre sağa doğru, bunu parantez içinde söyleyelim. Ama metal desteğin tahta parçasının hangi ucuna kaç santimetre dediği için tahta üzerinde yirmi beş santimetre. Aslında bu soruya ben çok da yanlış bakmadım yani. İki bakış açısı. Tahta üzerinde on beş santimetre kaydırırsan bu iş olur. Ya da dikeyde on beş santimetre kaydırırsan. Yatayda yani. Tamam. Güzel.
Sevgili arkadaşlar soruyu bitirdik. Ee, mümkün olduğunca dikkat ederseniz, yani derdim soruyu çözmek değil arkadaşlar. Sorunun cevabı değil. Benim derdim sana bu konuyu anlatabilmek. Yani karşımıza çıkabilecek durumlarda nasıl hareket etmemiz gerektiği, bu temel bilgilerin bize neler ifade ettiği ve diğer sorularda nasıl davranacağımızı görebilmektir. Benim asıl derdim o. Tamam? Yoksa soruyu çözsek, baksana üç tane şık var, üç dakikada biter bu test yani. Evet sevgili arkadaşlar, tekrar ediyorum. Burada görmüş olduklarını buraya koyuyorum sevgili arkadaşım. Ayrıca, ayrıca şunu da söyleyeyim tabii ki. O nerede? Aa, nereye koydum ben onları? Neyse. Evet, bir de sevgili arkadaşlar dört dörtlükler, kazanım kavrama testleri var kanalımda. Onlara da bakmayı unutmayın. Evet sevgili arkadaşlar, böylelikle bu testimizin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sağlıcakla kalın.